Merhaba arkadaşlar. Bu haftaki kitabımız George Orwell'ın Hayvan Çiftliği kitabı olacak. George Orwell 1945 yılında yayımlanan Hayvan Çiftliği adlı romanı aslen Eric Arthur Blair olan yazarın Stalin rejimine karşı yazılmış sert bir hiciv ve anti-komünist bir başyapıt olarak kabul edilir. Eser, fable tarzında insanlara ait özellikleri hayvanlara yükleyerek okuyucuyu güldüren, düşündüren ve ders veren bir anlatı sunar. Yorumcuların ifadesiyle Hayvan Çiftliği korkunç sonla biten bir peri masalıdır. Bu çalışma gücün nasıl yozlaşabileceğini, devrimlerin ideallerinden nasıl sapabileceğini ve manipülasyonun toplumsal hafıza üzerindeki etkisini evrensel bir düzlemde ele alır. Kitabın kısa özetine değinecek olursak, Bay Jones, beylik çiftliğinin sahibidir. Bir gece çok sarhoş olduğu için yattığı sırada Koca Reis adı verilen bir domuz rüya gördüğünü söyler ve rüyasını anlatmak ister. Tüm hayvanları çağırır. Bunun üzerine Bluebell, Jessie, Pincher adlı köpekler, domuzlar, tavuklar, güvercinler, Benjamin adlı eşek, Boxer ve Clover adlı iki at, beyaz kaçı Muriel ve diğer bütün hayvanlar bir araya gelir. Koca Reis konuşmasında hayatlarının yoksulluk, açlık ve sabahtan akşama dek koşturmaca içinde geçtiğini söyler. Sefillik ve kölelikten ibaret olan hayatlarına dikkat çeker. İngiltere'deki tüm hayvanların özgür olmadığını ve insanların üretmeden tüketen tek yaratıklar olduğunu anlatır. Asıl meseleye gelerek neden bu sefilliğe boyun eğelim der ve bütün hayvanların tek gerçek düşmanlarının insan olduğuna karar vermesini sağlar. Koca Reis sonunda gördüğü rüyayı açıklar. İnsanların ortadan kalkması durumunda yeryüzünün nasıl bir yer olacağını görmüştür. Ayrıca İngiltere'nin Hayvanları adlı bir şarkının ezgisini duymuştur. Bu şarkı tüm hayvanlar içinde müthiş bir coşku uyandırır ve birlikte söylerken tüm çiftlik inlemeye başlar. Ne yazık ki Bay Jones gürültüden uyanır. Tüfeğini kaptığı gibi karanlığa saçmalar yağdırır ve kısa süre sonra tüm çiftlik uyumaya devam eder. Birkaç gün sonra koca reis uykusunda ölür ve yaptığı konuşma diğer hayvanlar için yeni bir çığır açar. Zeki hayvanlar olarak bilinen domuzlar, Snowball ve Napolyon'a eğitme ve örgütlenme işi verilir. Yoğun toplantılar sonucu ayaklanmaya karar verirler ve bir gün Bay Jones tüm hayvanları aç bırakır ve birkaç işçi hayvanları kırbaçlar.
Buna karşılık hayvanlar ayaklanır ve başarılı bir isyan gerçekleştirirler. Jones çiftlikten kovulur ve çiftliğin adı artık hayvan çiftliği olarak değişir. Domuzlar hayvancılık ilkelerini belirlemek için 3 ay boyunca çalışarak 7 emir belirler. Tüm hayvanlar bu kurallara kabul eder. Bazı zamanlar analarından emdikleri süt burunlarından gelir. Aletler hayvanlara göre olmadığı için büyük zorluklarla karşılaşırlar. Sadece zeki domuzlar her işin üstesinden gelebilmektedir. Diğerleri işleri yönetmek ve denetlemekle meşgul oldukları için doğrudan çalışmazlar. Tüm hayvanlar ekinleri biçip toplamak için çalışır. Ancak kısrak Molly sabahları erken kalkamaz. Yaşlı eşek Benjamin uyuşuktur ve dik kafalılığa devam eder. Kedi de işlerin yoğun olduğu zamanlarda genellikle ortadan kaybolur. Her pazar günü Snowball tarafından yapılan resmi bayraklar göndere çekilir ve tüm hayvanlar toplantı denilen genel kurula katılır. Kararlar tartışılırken toplantının en ateşli konuşmacıları Snowball ve Napolyon'dur. Diğer hayvanlara gerekli açıklamalar yapmak için Squealer adlı bir domuz görevlendirilmiştir. Sonbaharda olup bitenleri bütün ülkeye duyurulur. Komşu çiftliklerin hayvanlarına ayaklanmanın öyküsü anlatılır ve İngiltere'nin hayvanları şarkısı öğretilir. Diğer çiftçiler Jones'un başına gelen talihsizlikten nasıl faydalanacaklarını düşünürken Foxwood çiftliğinin sahibi Bay Pilkington ile Pinchfield çiftliğinin sahibi Bay Frederick birbirleriyle geçinemez haldedir. Ancak Napolyon ilerleyen zamanlarda her ikisinden de faydalanmayı başarır. Bir gün Jones adamları bu çiftlik sahipleri çiftliğini geri almak için baskın düzenler ve aralarında kanlı bir savaş çıkar. Sonuç olarak zafer hayvanların olur. Snowball ve Napolyon arasında zamanla anlaşmazlıklar ortaya çıksa da çiftliğin yönetimi her zaman zeki domuzların elindedir. Snowball'un önerisiyle işleri kolaylaştıracak ve sadece 3 gün çalışacakları bir rüzgar değirmeni yapma fikrine karar verilir. Ancak Napolyon buna karşı çıkarak köpeklerini saldırması için üzerine salar ve Snowball'un kaçmasına neden olur. Bu taktikle başa sadece Napolyon geçer ve rüzgar değirmenini çalıştırmaya başlar. Bir yıl boyunca hayvanlar köle gibi çalışır ancak her şey gelecekteki hayatları için yapılmıştır. Napolyon zamanla birlikte çiftlikte kuralları değiştirir ve her konuşmasıyla hayvanları ikna ederek kendine bağlar ve hayran bırakır. Ancak domuzlar diğer hayvanlardan daha lüks bir yaşama geçerek Jones'un evine yerleşmeye başlarlar. Diğer hayvanlar aralarında itiraz etseler de domuzların mutlaka bir açıklaması vardır. Artık diğer hayvanlar Napolyon'un çiftlik evinin bahçesinde pipo içmesine, Bay ve Bayan Jones'un giydiği kıyafetlere girerek şaşalı ve eğlenceli bir yaşam sürmesine şaşırmamaktadırlar.
Bir akşam çiftliğe gelen çiftçiler her şeyden, özellikle yel değirmeninden çok etkilenirler. Akşamın ilerleyen saatlerinde kahkahalar ve şarkılar yükselirken diğer hayvanlar evin bahçesinden gizlice olayları izlemeye başlar. İnsanlar ve hayvanlar ilk kez eşit koşullarda buluşmuştur. Bay Pilkington masada bir esprisiyle ortamı neşelendirir. Bizler aşağı kesimlerde hayvanlarınızla uğraşırken bizler de aşağı sınıflardan insanlarımızla uğraşıyoruz. Masadakiler bu espriye gülmekten bardakları kaldıramaz. Napolyon'un onurlu yönettiği çiftlik bir kooperatif girişimiydi. Bugüne kadar hayvanlar arasında birbirine yoldaş demek aptalca bir alışkanlıktı ve bu alışkanlığın son verilmesine karar verilmişti. Bayrakların artık tek renk olması gerekiyordu ve çiftlik ise tekrardan Beylik Çiftlik ismini alacaktı. Gecenin ilerleyen saatlerinde evde büyük bir gürültü koptu. Oynadıkları kayıt onunda Napolyon ve Bay Pilkington ayna elinde maça ası çıkartırlar. Diğer hayvanlar artık sadece şunu düşünüyorlardı. Domuzlar ve insanlar arasında bir fark yoktu. Artık ikisi de birbirinden ayırt edilemiyordu. Kitabın ana temaları ve fikirler. 1. Devrimin yozlaşması ve oligarşiye dönüşüm. Başlangıçtaki idealizm, hikaye Bay Jones'un kötü yönetimi altındaki beylik çiftliği hayvanlarının yaşlı domuz Koca Reis'in ilham verici rüyası ve ayaklanma çağrısıyla başlıyor. Koca Reis, İngiltere'nin tüm hayvanlarının yeşil kırlarda gönüllerince koşup oynadıklarını, tüm emek ve ürünlerinin sadece onlara ait olduğunu, hiç çalışmadıklarını, hayvanlara zulmeden, bütün ürünlerini sömüren insanların olmadığını ve mutluluk dolu bir dünyaya gördüğünü anlatır. Hayvanlar sömürüden kurtulma ve eşit bir toplum kurma amacıyla isyan ederler. İlk etapta beylik çiftliğinin adı hayvan çiftliği olarak değiştirilir ve tüm hayvanların eşitliğini ilan eden 7 emir oluşturulur. Güç zehirlenmesi. Devrimin ilk amacı eşitliği sağlamakken çiftlik yönetimini ele geçiren domuzlar, özellikle Napolyon, kısa sürede güç zehirlenmesine kapılır ve kendilerini diğer hayvanlardan daha ayrıcalıklı hale getirirler. Romanın akışı bütün hayvanlar eşittir sözüyle başlayan eşitlikçi idealin ama bazı hayvanlar diğerlerinden daha eşittir manipülatif söylemine nasıl dönüştüğünü çarpıcı bir şekilde gösterir. Domuzlar zamanla insanlara özgü davranışları benimserler. Evde yaşamaya, yatakta yatmaya, içki içmeye, giysi giymeye, ticaret yapmaya ve hatta diğer hayvanları öldürmeye başlarlar.
Oligarşinin Tunç Kanunu. Robert Michael'ın kavramlaştırdığı oligarşinin Tunç Kanunu'na benzer şekilde idealist ve demokratik bir ilkelerle başlayan bir örgütlenmenin sonunda kendi çıkarlarına hizmet eden küçük bir grubun, yani domuzların yönetimi ele geçireceği ve oligarşinin galip geleceği roman boyunca gözlemlenir. Orwell'ın da belirttiği gibi çıkarılacak dersin devrimlerin ancak kitleler dikkatli olduğunda ve liderlerin iş görmeyi bıraktığı anda indirmeyi bildikleri zaman radikal bir değişikliğe yol açabileceği olmasını istedim. Hikayedeki dönüm noktasının domuzlar süt ve elmaları kendilerine ayırmaya başladıkları zaman olması gerekiyordu. Eğer o noktada diğer hayvanlarla direnmeyi akıl etselerdi her şey iyi olacaktı diye söyler. Propaganda, manipülasyon ve toplumsal rıza. Dilin kötüye kullanımı. Domuzlar, özellikle Squealer, propaganda ve ikna yöntemlerini etkin bir şekilde kullanarak diğer hayvanlar üzerinde giderek artan bir hakimiyet kurar. Squealer, dili çok etkin kullanır, sözcük oyunları yapar, her olay ya da olgu hakkında bir fikir üretebilir, her konuda görüş bildirebilir ve hitabeti sayesinde hayvanları üzerinde etkisi olur. Yedi emirin domuzların çıkarları doğrultusunda eleştirilmesi ve bu değişimlerin Squealer tarafından karayı ak yapan açıklamalarla normalleştirilmesi, dilin gerçeği çarpıtmak ve kitleleri kontrol etmek için nasıl kullanıldığını açıkça ortaya koyar. Hiçbir hayvan yatakta yatmayacak emrinin hiçbir hayvan çarşaflı yatakta yatmayacak olarak değiştirilmesi gibi örnekler dilin manipülatif kullanımını somutlaştırır. Korku ve tehdit. Napolyon'un annelerinden alıp özel olarak yetiştirdiği ve beyinlerini yıkadığı vahşi köpekler bir polis gücü gibi hareket ederek diğer hayvanları sindirmekte ve korku salmaktadır. Squealer hayvanları Jones'un geri dönüşüyle tehdit ederek "Jones geri gelir, evet Jones geri gelir" diye ya siyah ya beyaz yöntemini kullanarak alternatif bırakmamaktadır. Bu hayvanların Bay Jones'un geri gelme korkusu Napolyon'un köpeklerinin korkusuyla karşı çıkamamasını sağlar. Toplumsal hafızanın kontrolü. Hayvanların geçmiş olayları doğru bir şekilde hatırlayamaması, kitlelerin propagandaya ve tarihsel revizyona ne kadar duyarlı olabileceğini simgeler. Oyun atölyesinin tiyatro uygulaması da baskıcı rejimler altında hafızanın kırılganlığına dikkat çekerek geçmişi kontrol etmenin aslında şimdiki zamanı ve geleceği kontrol etmeyi sağladığı çarpıcı bir şekilde gösterilir. Squealer, yel değirmeninin yıkılmasını dahi Napolyon'un bir zafer olarak sunarak gerçeği saptırır ve hayvanların kayıplarını unutturur. Karakterlerin simgesel anlamları. Koca Reis, devrimi göremeden ölen, hayvanlara özgürlük ve eşitlik idealini aşılayan bilge domuz Karl Marx'ı temsil eder. Onun rüyası ve çağrısı, devrimin başlangıçtaki saf ve idealist ruhunu temsil eder. Napolyon, gücü ele geçiren ve giderek baskılaşan lider domuz Joseph Stalin'i temsil eder. Rakibi Snowball'u kovar ve kendi mutlak iktidarını kurar.
Snowball, yenilikçi ve hayvanların refahını düşünen domuz, Napolyon tarafından çiftlikten uzaklaştırılır. Lev Troçki'yi temsil eder. Yel değirmeni projesi gibi ilerici fikirler benimser. Squealer, Napolyon'un propaganda sorumlusu ve iktidar yanlısı medyayı temsil eden domuzdur. Düşünceleri dışarıdan güdülen bir dizi birey ya da kitle yaratma görevi görür. Bu siyahı beyaz yapan, gerçeği çarpıtan domuzdur. Boxer, sadık, güçlü ve çalışkan at. Proletaryayı temsil eder ve eleştirel düşünme yeteneğinden yoksundur. Napolyon haklıdır, daha çok çalışacağım sloganlarıyla domuzların her yaptığına rıza gösterir. Hastalanınca kesime gönderilmesi ve parasının domuzların viskisine harcanması, iktidarın halkın fedakarlığı nasıl sömürdüğünü gösterir. Koyunlar, bilinçsizce liderlerin stratejilerine alet olan dört ayak iyi, iki ayak kötü sloganını sürekli tekrarlayan ve daha sonra dört ayak iyi, iki ayak daha iyi sloganına kolayca ayak uyduran, sürü psikolojisiyle hareket eden saf kitleleri yani Rus halkını temsil ederler. Onların bu sloganı sürekli tekrarlamaları kitlenin kendi propaganda yapmasına ve ikna olmasına yol açar. Moses, hiçbir iş yapmayan ve hayvanlara cennet vaat eden evcil kuzgundur. Din adamlarını temsil eder. Domuzlar tarafından yalanlanmasına rağmen çiftlikte kalmasına izin verilir. Köpekler. Napolyon tarafından özel olarak eğitilen ve beyinleri yıkanmış vahşi köpekler devletin baskıcı gücünü yani polisi veya gizli servisi temsil eder. Cehalet ve pasif direnişin yetersizliği. Hayvanların çoğu okuma yazma öğrenemediği için cahil kalmaları, liderlerinin doğruyu bildiğine inanmalarına ve tüm güçleriyle çalışmaya devam etmelerine neden olur. Cahil kaldıkları ve çoğu da okuma yazma öğrenemediği için yapabildikleri tek şey liderlerin doğruyu bildiğine inanıp tüm güçleriyle çalışmak. Sağlam bir temele oturtulmayan, eğitimle desteklenmeyen her türlü hareket er ya da geç yok olmakta ve gerçek amacından sapmaktadır. Bu durum halk kesimini temsil eden diğer hayvanları kendi sonlarını getirdiğini vurgular. Hayvanların düşmanlarını yalnızca insanlarla sınırlaması kendi içlerindeki yozlaşmayı görmelerini engeller. Tarihin tekerrürü ve zamansız eleştiri. Romanın sonunda domuzlar tamamen insanlara dönüşmüşlerdir. İki ayak üzerinde yürür, kıyafet giyer, içki içer ve ticaret yaparlar. Çiftliğin adı yeniden Beylik Çiftliği olur ve komşu çiftlik sahipleriyle domuzlar arasında artık insanların yüzündeki ifadeyle domuzların yüzündeki ifadelerin birbirinden ayırt edilemez hale geldiği görülür. Bu, devrimin başladığı noktaya geri döndüğünü ve zulmün şekil değiştirerek devam ettiğini gösterir.
Hayvan Çiftliği, sosyalizmin uygulamasına ve zamanla karşı çıktıkları şeye dönüşen liderleri eleştirir. Ancak sadece Stalin'i ve sosyalizmi hicvetmekle kalmaz, aslında bütün diktatörlükleri, baskıcı yönetimleri eleştirmektedir. Eserin güncelliği, iktidar, güç ve eşitsizlik üzerine kurulu sistemler düşünüldüğünde hala güncelliğini korumaktadır. Kitapta anlatılanlar, Robert Michels'ın oligarşinin Tunç Kanunu gibi kavramlarla da örtüşerek her türlü örgütlenmenin zamanla kendi çıkarlarına hizmet eden küçük bir grubun yönetimine dönüşebileceğini gösterir. Evet, değerli kitap severler ve takipçilerim, bu hafta kitabımızda böylelikle değerlendirdik. Kısaca bilgiler vermeye çalıştım. Kitabı okumuş arkadaşlarım tekrar okuyabilirler. Okumak isteyenlerse şimdiden keyifli okumalar dilerim.